Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz eylemde kişi konusu. Bunu anlatınca hatırlayacaksınız. Sınıfta da dersimizde yapmıştık. Anlattığım zaman hatırlayacaksınız eminim. Önce bir eylemi hatırlayalım. Eylem neydi? Bir cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimelere deniyordu. Hemen bir tane örnek vermek istiyorum. Okula geldim. Burada gelmek neydi? Eylemdi. Okula geldim. Gelmek eylemse okula gelen birisi var, değil mi? Kim gelmiş okula? Okula geldim diyorum ama bu eylem. Eyleme kim sorusunu soruyorum. Kim geldi? Yani kim geldi okula? Bana cevap veriyor. Kim geldi? Geldim, ben geldim. O geldi. Onlar geldiler diye diye 6 tane biliyorsunuz kişi eklerimiz vardı. Ama buraya gelecek olan kim geldim derken ben geldim. Ben okula geldim. Burada geldim eylemse ben nedir? Kişidir. İşte eylemde kişi. Bu şekilde gayet basit. Hemen size kişileri söyleyeceğim. Hatırlarsanız birinci tekil bir de ikinci tekilleri vermişti. İkinci çoğul eklerini vermiştim size, kişi eklerini. Birinciler neydi? Ben, sen, o. Diğerleri neydi? Bunların çoğul olanlarıydı. Biz, siz, onlar. Al, kişi eklerimiz bu kadar. Aslında çok basit. Kaç tane? 6 tane. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlarla ilgili hemen bak cümle kuralım. Ben okula geldim. Sen okula geldin. O okula geldi. Biz okula geldik. Siz okula geldiniz. Onlar okula geldi. Burada cümleleri tek tek yazacağım size. Hepsi bir eylem ve eylemi yapan şahısa da kişi diyoruz. Hemen bak örneklerimizi yazalım. İlk örneğimizi aynen yazıyorum. Ben okula geldim. İkincisi neydi? Sen okula geldin. Farklı. O okula geldi. Biz Okula geldik. Siz okula geldiniz. Onlar okula geldiler. Bak hemen yapalım. Eylem neydi burada? Burada eylem geldim. Eylemin kişisi ne? Ben. Burada eylem ne? Geldim. Eylemin kişisi ne? Sen. Burada eylem geldi. Eylemin kişisi o. Burada eylem geldik. Eylemin kişisi ne? Biz. Burada eylem geldiniz. Kişisi siz. Burada eylem geldiler. Kişisi ne? Onlar. Çocuklar bunlar cümlede yazıldığı gibi bazen de yazılmaz ama biz gene bunların olduğunu biliriz. Mesela burada ben kişisi yazılı mıydı? Değildi. Ama cümleyi okuduğum zaman buraya ben gelmesi gerektiğini ne yaptım? Anladım. Bunun gibi bir örnek vereyim gene size. Akşam bize gelecekler. Akşam bize gelecekler. Burada akşam bize gelecekler. Eylem hangisi? En sondaki gelecekler. Eylem. Eyleme kim sorusunu sorarak kişiyi bulabiliriz. Gelecekler. Kimler gelecek? Akşam bize gelecekler. Akşam bize kimler gelecek? Kimler gelecek? Hangisi olur? Ben gelecekler, sen gelecekler, o gelecekler, biz gelecekler, siz gelecekler, onlar gelecekler. Hangisi kulağımıza daha mantıklı geldi? Tabii ki de hemen yapıyorum. Onlar. Demek ki akşam bize gelecekler cümlesinin kişisi onlar. Onlar akşam bize gelecekler. Burası çok önemli. Neden önemli biliyor musunuz çocuklar? Kişi ile eylemin anlamlı bir bütün oluşturması gerekir. Eğer anlamlı bir bütün oluşturmuyorsa, kulağımıza mantıksız geliyorsa o cümle ne denir? Bozuk bir cümledir. Tamam mı? Kuralsız bir cümledir ve bozuk bir cümledir. O yüzden bir cümlede, tekrar ediyorum, eylemi biliyorum. Ne dedim? Cümlede, kurallı ve anlamlı cümlede eylem cümlenin en sonundadır genelde. En sondaki kelimeyi buluyorum, yani eylemi ve eyleme kim sorusunu soruyorum. Kim geldi? Kimler geldiler sorusunu, yani kim sorusunu sorduğum zaman o cümledeki kişiyi buluyorum, tamam mı? Unutmuyoruz. Eyleme kim sorusunu sorarsak eğer o cümledeki kişinin cevabını bulabiliriz. Görüşürüz.